Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar, aklındaki insan karşında olsaydı sana neler söylerdi diyeceğiz. Bakalım kişi içini nasıl dökmek istiyor ve size neler söylemek istiyor. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun. Şimdiden bunun için sizler adına niyet ediyorum. Tabii ki sizler de niyetlerinizi alın arkadaşlar. Her zaman niyetlerimiz saf olsun, temiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde olduğu zaman kendinize güzellikleri çekersiniz. O yüzden de bu güzel niyetlerle başlayalım diyorum. Ve gerçekten de hani bir şeye çok hayret ediyorum. Onu da buradan paylaşayım. Dedik ya biraz evvel, iyi insan olmak, iyi enerjide olmak, pozitif olmak, herkese ve her şeye anlayışla, sevgiyle yaklaşmak çok önemli. Çünkü bunlar olmadığı zaman arkadaşlar hayatınıza hiçbir şekilde bunları çekemiyorsunuz. İyi insanları, iyi durumları. O yüzden her zaman bunu söylüyoruz. Koyulan videolara mesela dislike atan arkadaşlar. Yani izleme zorunluluğunuz yok. Shorts videosu koyuyorum sizler için. Ve orada bir olumlama çıkıyor. Orada sana güzel bir rehberlik edecek bir cümle çıkıyor. Onu tekrar edip hayatını güzelleştireceğin yerde, ne güzel bize katkı yapıyor diyeceğin yerde tutup da oraya dislike atmanın amacı ne? Şimdi bunu sorguluyoruz arkadaşlar. Yani hakikaten ben böyle şeyleri gördüğüm zaman üzülüyorum. Çünkü ben burada sizler için emek veriyorum, nefes tüketiyorum ve sizlere rehberlik etmeye çalışıyorum. En iyi şekliyle. Kendime de güveniyorum, inanıyorum. Ama tutuyorlar orada shorts videosunda veya başka şeylerde, başka videolarda dislike atıyorlar. Arkadaşım, dislike atacağın yerde o zaman hiç seyretme. Hem seyrediyorsun hem de beğeni yapacağın yerde bu şekilde davranma senin gerçekten de art niyetli olduğunu, kötü ve kıskanç bir insan olduğunu gösterir. Dolayısıyla da benim kanalımda sadece ve sadece iyi niyetli, pozitif olan, sevgi esasına göre hayatını yaşayan ve konumlandıran belli bir dengedeki arkadaşlarım olmalı ve ben bu arkadaşlarım için açılımlarımı yapıyorum. Çünkü onlar almak istiyorlar, onlar güzellikleri hayatlarına çekmek istiyorlar. Hem sevdikleri insanla mutlu olmak istiyorlar hem de yaşamlarının tüm dinamiklerinde mutlu olmak istiyorlar. Dolayısıyla hepimiz aynı amaç için buradayız ve ben bu arkadaşlarım için niyetliyimdir. Geri kalan dislike atan ya da kötü negatif yorum yazan, ki Allah'a şükür bu yok.
Ama işte oradaki dislike'lara kafam takıldı. Orada bir olumlama çıkıyor. Yani o olumlamanın neyini beğenmeyebilirsin ki arkadaşım? Orada sana diyor ki affetmeyi öğren. Affedersen geçmiş ilişkilerini de şifalandırırsın ve önündeki ilişkilere yol açarsın. Blokajlarını kaldırırsın diyor. Ve bu çıkan bir olumlamaya arkadaş dislike atıyor. Yani bu arkadaşın da artık aklından şüphe ediyorum yani. Evet. Peki. Bunu da belirtmiş oldum. Çünkü gerçekten hani üzüldüm arkadaşlar ve sizinle paylaşmak istedim. Her zaman olumlu enerjilerde olan, pozitif ve sevgi paydasında buluşan arkadaşlarım için geçerlidir bu açılımlar. Ve tabii ki de abone olan, beğeni atan, yorumlarıyla bana destek olan, emeğe saygı duyan arkadaşlarım için geçerlidir. Diğer arkadaşlarımı kesinlikle kapsamamaktadır benim iyi niyetlerim ve enerjilerim. Çünkü bu iyi niyetler kullanılmak için değil, olumlu bir şekilde alınmak içindir. Çünkü ben de burada bir emek veriyorum arkadaşlar. Evet, kafanızı şişirdiysem kusuruma bakmayın ama bunu da söylemek istedim. Peki, aklınızdaki insan karşınızda olsaydı size neler söylemek isterdi diye soruyoruz. Bakalım net yanıtlar almayı umuyoruz. Neler söylerdi? Değnek kraliçesini verdi. Siz bir değnek kraliçesi olabilir misiniz arkadaşlar? Ateş grubundan bir burç olma ihtimaliniz var mı? Buna bir bakın. Bakalım. Şöyle bir yorumlayalım. Neler konuşmak ister? Neler söylemek ister? Değnek kraliçesinin altına gençliğin toyluğu kartını verdi arkadaşlar. Şimdi buradaki değnek kraliçesi eğer ateş grubu burçlarından biriyseniz sizsiniz. Değilseniz sizin dışınızda ilişkiye dahil olmuş bir insandan bahsediyor ve hemen altına gençliğin toyluğunu verdi. Yani eğer sizseniz arkadaşlar sizin o arzulu, tutkulu, cesur adımlarınıza sizinki kadar cesur, atılgan enerjilerle gelemediği için pişman olan bir aklınızdaki kişi var ve ilk başta size bunu söylemek istermiş. Ben senin cesaretine hayranım, senin adımlarına hayranım. Evet, bu adımlar belki beni korkutuyor, belki kendimi geri çekmeme sebep oluyor, bazen tedirgin oluyorum. Ve bazen de aslında nasıl idare edebileceğimi bilmediğim için bir takım kaçışlara sebep oluyorum diyor arkadaşlar. Şimdi bu kişi sizinle olan diyaloğunda açıkçası çok toy olduğunu düşünüyor. Burada bir kısmının yaşı gerçekten genç olabilir, bir kısmı da yaştan bağımsız bir toylukta olabilir. Ama burada daha çok gençlik olarak verdi. Yani yaşı daha alt seviyelerde bir insanı verdi arkadaşlar. Ve burada kişi birazcık sizinle ilgili diyaloğunda süreci kontrol edemediğini ya da etmekte zorlandığını söyler.
Bu kişi eğer siz değilseniz üçüncü bir kişi maalesef ki devreye girmiş. Burada da gençliğinin toyluğundan dolayı bunu yaptığını söylüyor. Yani maymun iştahlılık, flörtöz enerjiler, bir kişiye yoğunlaşamamak, başka kişilerde aşkı aramak, bir türlü aşkla tatmin olamamak, belki bedensel arzularının peşinden gitmek. Bu diyor yanlış yaptığım bir şeydi, bu toylukla yaptığım bir şeydi ve dolayısıyla hani çok aşırı davrandım. Bir şekilde de hani baştan çıkarıldım şeklinde de bir itiraf yapıyor. Kapı 4 kartında baştan çıkarma ve çıkarılma durumu da vardır arkadaşlar. Ve artı sorumsuzluk vardır ve bazı hareketlerde aşırıya kaçma vardır. Demek ki aklınızdaki insanlar bunların hepsini ya da bir kısmını yapmış olabilir. Ve bu anlamda da şu anda içinde bulunduğunuz bu duruma zihinsel çözümler bulmaya çalışan bir insan var. Yani bir şeyleri telafi etmek, bir şeyleri halletmek için şu anda zihnimi zorluyorum, değişik alternatifler üretmeye çalışıyorum dediği bir durumu söz konusu gibi gözüküyor. Ve açıkçası sizinle olan diyaloğunda güçlenmeye çalışan bir insan görüyorum arkadaşlar. Yani kendini böyle ezik, kendini geri planda hisseden biri ise, ki bu her anlamda olabilir, para anlamında ya da manevi anlamda, birazcık böyle güce gelmek, biraz kendini göstermek, biraz size kendini ispatlama derdinde. Ve Kupa Prensi ile birlikte ve Aşıklar kartını da verdi zaten. Duygularını size aktarabilmek ve bu duygular konusunda da güçlenmek niyetinde arkadaşlar. Fakat şunu söylüyor, diyor ki benim güçlenmem için senin de teşviğine ihtiyacım var. Çünkü ben bu tarz şeyleri beceremiyorum. Gerek yaşımdan kaynaklı, gerek yaşadığım ilişkilerden kaynaklı çok da fazla anlamıyorum. Dolayısıyla birazcık senin teşvik etmen lazım ki ben o güce geleyim. O gücü, o özgüveni kendimde hissedeyim ve bir şekilde de bunu sana aktarayım diyor. Aslında size hizmet etmek, sizin güvenliğinizi sağlamak, bir şekilde yumuşak başlılıkla sizin hayatınızda olmayı istediğini söylüyor arkadaşlar. Fakat işte onun belini büken para durumları gibi ve bunun dışındaki aileden kaynaklanan durumlardan dolayı bunu yapmakta zorlandığını düşünüyor. Bir kısmı üçüncü bir kişiye gittiyse, onunla bir ilişki içine girdiyse bundan dolayı bir dönüş yapmanın zor olacağını, bunun için de nasıl adımlar atmak istediğini bilemediğini, nereden başlaması gerektiğini bilmediğini söylüyor. Ama ne olursa olsun bu kişi diyor ki kesinlikle ben sana aşığım. Yani ruhen ve bedenen kesinlikle sana çekiliyorum. Gerçekten de hani farklı yönlere belki saptım ama kalbimdeki asıl insan sensin ve bana bu duyguyu yaşatan, tattıran insan sensin diyor.
Ve bunun dışında sizinle aşk duygusuna ek olarak dostluk bağı içinde de olduğunu düşünüyor ya da belki dostluk bağımızı da geliştirelim, arkadaş da olalım diyor olabilir. Eğer ikili bir ilişkiniz sadece hani aşkla ya da sadece cinsellikle ilerliyorsa burada kişi dostluk ve arkadaşlık kavramını da ilişkiye katmanın sizin için gerçekten kurtarıcı bir durum olacağını söylüyor. Sizinle ilgili eğer paylaştığı sırları varsa ya da sizin ona söylediğiniz sırlar varsa ya da gizli kalması gereken bir ilişki ise bu sırrın tutulduğunu, hiçbir şekilde aranızda yaşanan mahremiyetlerin kimseye anlatılmadığını ve anlatılmayacağını söylüyor arkadaşlar. Ve şu anda bu ilişkinin, bu duygunun, bu aşk duygusunun gerçekten de kafasını karıştırıp onda bir yorgunluğa sebep olduğunu da düşünüyor arkadaşlar. Bu yorgunluk da şu: aklınızdaki insanlar gerçekten hani sevdiği zaman gözü kara olup sonuna kadar gidebilecek insanlar. Dolayısıyla hani biraz bu durum onu yoruyor. Fanatik olmak, uçlarda olmak, takıntılı ve bağımlılık geliştiren bir kişilik olmak bu kişi için şu anda kötü bir durum. Çünkü içten içe bunları size karşı hissediyor. Ve bu onun kendini yorgun hissetmesine, kimi zaman kötümser duygular içinde olmasına sebep oluyor. Ve şöyle bir ruh hali var. Bazen sizinle ilgili iyimser, bazen kötümser. Bazen nasıl toparlayacağım diyor, dibe batıyor. Bazen bir şekilde halledebilirim. Çünkü zaten onun da bana karşı duyguları var. Yoluna sokabilirim diyor. Bir bakıyorsunuz bir iyimserlik geliyor. Yani sizinle ilgili bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü diyebilirim arkadaşlar. Ve bu aşk duygusunda en çok sevdiği şeylerden birinin karşılıklı olarak yaptığınız iletişimler olduğunu söyler. İyi bir dinleyici olduğunuzu söylüyor sizin arkadaşlar. Dediğim gibi burada birbirinize bir takım sırları anlatmış olabilirsiniz. Ya da bir iç dökme durumu olmuş olabilir. Ama ne olursa olsun o beni çok iyi dinler. Ben de onu dinlerim. Karşılıklı anlaşma noktamız var aslında. Ortak bir paydada buluşma noktamız var diyor. Hatta şöyle olabilir. Mesela yapılan tartışmalarda, kavgalarda bir tarafın alttan aldığını da söylüyor olabilir burada. Yani siz mesela sinirliyken karşı tarafın daha sakin oluşu ya da tam tersi. Yani taraflardan birinin ilişkiyi sürekli dengelediğini, birbirinizi dengeye getirdiğinizi, güzel bir dinleyici olduğunuzu ve konuşmaktan, sizinle sohbet etmekten zevk aldığını belirtiyor bu insan arkadaşlar. Ve bunun dışında da bakın Azize kartıyla birlikte gerçekten de sizin tam olarak ciddi ilişki yaşanabilecek, evlenilebilecek bir insan olduğunuzu düşünür. Hatta burada Azize sezgisel bir kadını ifade eder. Sezgilerinizin çok güçlü olduğunu, Aslında onunla ilgili hissettiğiniz her şeyin gerçek olduğunu söyler. Ve der ki ona güvenirim. Çünkü o anaç, çünkü o fedakar. Belki bir kısmınız anne olabilirsiniz. Burada bir güven duygusu var arkadaşlar. Fakat bunun dışında Azize biraz siyah ve beyaz arasında gider. Bazı konularda çok tutucudur, çok gelenekseldir mesela. Bu yönler sıkıntı yaratıyor olabilir. Çok ani ruh değişimleri. Bir anda çok iyiyken bir anda kötü olmanız mesela. Bu bir takım sorunlar yaratıyor olabilir. Ama ne olursa olsun bu kişi sizin akılcı ve bilge bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ve dolayısıyla da benim hayata ve ikili ilişkilere yüzeysel olan bakış açımı derinleştiren biri. Ve ona çok minnettarım, bana çok şey öğretti ve ben onunla ilişkiyi şimdi yaşamak istiyorum diyor. Bakın burada bir erteleme olmadan, geçmişe takılı kalmadan, tamamıyla geçmiş ve gelecek bağından bağımsız bir şekilde şimdiye odaklanacak bir ilişki istiyor arkadaşlar. Ve diyor ki şimdi varız, şimdi varız. Geçmiş geçmişte kaldı, gelecek henüz gelmedi ve biz şimdi varız. O yüzden de bu ilişkiyi seninle şimdi var etmek niyetindeyim. Böyle bir enerjisi söz konusu. Ve bu kişi şu anda çok yalnız olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Kendisi çok yalnız. Belki kalabalıklar içinde yalnız, belki gerçekten etrafında konuşacağı hiç kimse yok. Dolayısıyla şu anda eğer bir ayrılık varsa sizi kazanmayı çok istiyor. Tekrar sizinle sohbet etmek, tekrar sizinle paylaşım yapmak, hatta bir kısmınız ortak iş yapıyor olabilirsiniz. Ortak ilgi alanları olabilir, aynı meslekten olabilirsiniz. Bunları yapmayı çok istediğini söylüyor. Ve diyor ki sen benim kurtuluşumsun aslında. Sen benim bu hayatta hem duygusal anlamda hem de maddi anlamda kurtuluşuma götürecek insansın diyor. Burada size çok büyük bir inanmışlık var arkadaşlar. Sizin ağır ve vakur tavrınız, bilge davranışlarınız, akılla hareket ediyor oluşunuz ve belki de onun tanıdığı diğer kadınlardan farklı olan hal ve hareketleriniz bu insanda böyle bir kurtuluş ümidi yaratmış. Sen diyor beni kurtarabilirsin. Belki çok borçları var mesela, bununla ilgili bir kurtuluş olabilir. Belki ikili ilişkilerde hiçbir zaman aradığı tadı, duyguyu bulamıyor. Bununla ilgili bir kurtuluş olabilir. Ya da hayatında bir takım pencereler açmak istiyor ama nereden nasıl başlayacağını bilemiyor. Bununla ilgili bir ihtiyacı karşılamak olabilir ama burada sizin bu kaynaklara sahip olduğunuzu ve bir şekilde bunları ona vermekte cömert davrandığınızı ve davranma ihtimalinizin olduğunu düşünüyor. Ve o yüzden de hani çok yalnız hissediyorum. Benim ait olduğum yer senin yanın. Senle olduğum zaman her şeyi aşabilecek güçte hissediyorum kendimi. O yüzden bu yalnızlık duygusundan beni kurtar dediği bir durumu da söz konusu.
Ve size söylemek istediği bir diğer şey arkadaşlar, artık bu ilişkiye tutunmak istediği, bu ilişkiyi tutmak istediği. Seni diyor kaçırmak istemiyorum, seni bırakmak istemiyorum. Çünkü arada yaşadığımız şeyler, arada yaşadığımız duygular benim bir şeylere inancımı arttırdı. Belki aşka inancı olmayan biriydim. Belki daldan dala konan macera perest biriydim. Belki evet sana ihanet de etmiş olabilirim ama bir şekilde ben artık durulmak istiyorum diyor arkadaşlar. Bakın bu kişi şu anda belli bir hazırlık aşamasına doğru gittiğini söyler. Yani hazır olma çabası da diyebiliriz buna. Çünkü tam tersi tavırlar yaptığı zaman ihanet olabilir bu. Daldan dala atlamak, flörtöz enerjiler, macera perestlik. Tabii hayatın her alanında olabilir bu, sadece ikili ilişkiler değil. Onun için gerçekten çok büyük yükleri olmuş bunların. Hem duygusal yükler hem de gerçekten artık taşıyamayacağı kadar maddi yükler de olmuş olabilir. Bu da onun belini bükmüş gibi gözüküyor. Yani bir nevi artık Anya'yı Konya'yı anlamış aklınızdaki insan. Dolayısıyla burada sizin yardımınıza ihtiyaç duyan, sen olmadan çok yalnızım diyen, sizin varlığınızın özlemini çeken bir insan söz konusu diyebiliriz. Evet, şu anda sizinle konuşmak istediği şeyler bunlardı arkadaşlar. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı en kısa sürede hayatlarına gelsin diliyorum. Ve iki tane farkındalık cümlesi seçeceğim. Kadehlerin sultanı, varlıkları olan sen mutlu kal ve keyifli yaşamın olsun dedi. Mutlu olmak. Mutlu olmak bizim kendi üreteceğimiz bir şey, kendi yapacağımız bir şey arkadaşlar. Sakın ola bunu başkasına bağlamayın. Yani ne demişler? Mutluluğu nereye saklayalım? Öyle bir yere saklayalım ki insanın aklına oraya bakmak gelmesin demişler. Ve en son ne yapmışlar? Onu insanın içine saklamışlar. Bakın düşünün, insanın mutluluğu aramak, kendinde olduğunu anlamak değil mi? Aklına gelmez. Hep başka şeylerde ararız mesela insanoğlu. Maddiyatta ararız, bir başka insanda ararız. Hadi şu olsun ondan sonra mutlu olayım deriz. Öyle bir şey değil. Kendi dinamiğinizi kendiniz yaratacaksınız. Kendi moral motivasyon kaynaklarınızı kendiniz üreteceksiniz arkadaşlar. Ve bunu yaptıktan sonra da başkalarına da bunları yapmaları için telkinde bulunacaksınız. Ki bu da bence bunun en önemli kilit noktası. Öğrendiğimiz bilgiler kendimize kalırsa bu bencillik oluyor, egoistlik oluyor. O yüzden öğrendiğimiz her bilgiyi, her olumlamayı, her rehberliği, her güzel bilgiyi, kendimize fayda getiren her türlü durumu başka insanlarla da paylaşmakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Ve melek kartımız kendini ödüllendir dedi. Bakın, kendinizi ödüllendirmeniz demek ki önemli arkadaşlar. Biraz mola vermek, biraz işten güçten kafanızı kaldırıp acaba ben şu an ne istiyorum, benim şu an neye ihtiyacım var demek. Uzun süredir yapmadığınız bir şeyi yapmak çok önemli. Kendini ödüllendir dedi. Şöyle söyler. Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini anlamlı bir biçimde ödüllendirmeye zaman ayır. Bu verme ve alma dengesi enerjini, ruh halini ve motivasyonunu daimi olarak yüksek bir seviyede tutmak için gereklidir dedi. Ve neye dikkat çekti? Alma verme dengesine dikkat çekti arkadaşlar, değil mi? Çok önemli. Bütün evren bu denge üzerine kurulu. O yüzden sizler de güncel hayatınızda bu dengeye dikkat ederseniz, o teraziyi dengelerseniz çok iyi olacaktır. Mutluluğunuz ve moral motivasyonunuz açısından. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Beğeni yapan, yorum bırakan, abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Umarım o güzel kalpleri gibi güzel kalplerde olsunlar. Her daim değer gördükleri, baş tacı oldukları ilişkiler yaşasınlar diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.